Ben şifacı değilim ya. Yapamam.
Yapacaksın yoksa seni gebertirim.
Öldür o zaman lan. Şifacı falan değilim ben.
Savaş!
Sen ispiyonla ömrümüzü isyan haklıydı.
Son yirmi dört saat. Ya şifacıyı getir ya da...
Abi mahvoldum ben ya. Büyük abi şifacıyı bulmuş. Kanatsız diye bir herif miymiş neymiş?
Kanatsız şifacı falan değil.
Sen tilkiyi tanıyor musun?
Niye şaşırdın o kadar?
Ha? Ahanla şifacı geliyor işte.
Sana Bir Sır Vereceğim yeni bölümüyle pazar akşamı Fox'ta.